İmam mı hırsız, Kur'an mı öksüz? Kıymetli kardeşlerim, vaktiyle Anadolu'da bir köye edebi, ahlakı, bilgisi düzgün olan bir imam atanır. Köylüler tarafından çok sevilir. Ramazan ayı geldiğinde sırayla akşamları hocalarını evlerine iftara davet ederler. Mahallelinin birini evine iftar ettikten sonra akşam namazını kılarlar. Yatsı ve teravih namazı için camiye giderler. Ev hanesi görür ki masalarının üzerinde duran paranın yerinde olmadığını. Düşünürler ki hanım ben almadım, sen almadın, üçüncü şahıs sadece hoca vardı, imam. Alsa alsa imam almıştır bunu. O günden sonra hoca ile aralarını serin tutarlar, konuşmazlar, hatta yolda gördüklerinde selam dahi vermezler. Aradan bir yıl geçer. Bir sonraki Ramazan ayında köylüler imamı tekrar evlerine iftara davet etmeye başlarlar. Bu hane halkı der ki biz ne yapalım? Bey der ki hanım yapmıştır bir hata, belki ihtiyacı vardır. Büyüklük bizde kalsın, biz hocayı gene iftara davet edelim. Hocayı iftara davet ederler. İftar yapılır, yemek yenilir. Der ki evin beyi, hocam bir yıldır sana soğuz, seninle konuşmuyoruz, farkındasın. Evet farkındayım, selam bile vermiyorsunuz. Hiç düşündün mü bu soğukluğumuz nerede? Geçen yıl iftar ettikten sonra teravih namazı için camiye gideceğimiz esnada farkına vardık ki masanın üzerinde duran para yerinde yoktu. Biz ikimiz almadığımıza göre herhalde ihtiyacın var ya da başka sebeple senin aldığını düşündük. Hoca ağlamaya başlar. Teselli etmeye çalışırlar. Aman hocam ağlama. Beni hırsızlıkla itham etmenize ağlamıyorum. Hırsızlıkla suçlamanıza ağlamıyorum ben. Geçen yıl gördüm ki pencereniz açıktı, oradan rüzgar esiyordu. Parayı masanın üzerinden yere düşürdü, dağıldı. Ben de topladım parayı, şu duvardaki asılı olan Kur'an'ın içine koydum. Çünkü Ramazan ayıydı, Kur'an ayıydı. Açar okur ve paranızı görürsünüz diye düşündüm. Anladım ki şimdi siz bir yıldır o Kur'an-ı Kerim'i hiç açmamışsınız. Kur'an'ı öksüz bırakmışsınız. Eğer, eğer Ramazan'da bile olsa Kur'an-ı Kerim'i açıp okusaydınız paranızı içerisinde bulacaktınız der. Kur'an'ı açarlar ki para oradadır. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Ne olur Kur'anlarımızı öksüz bırakmayalım.